Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yine kötü bir haberle karşınızdayım. Arkadaşım Eymen altı gündür ortalıkta yok. Yani inanmıyorsanız bakın. altı gün önce en son arkadaşlar geldi. Yani arkadaşlar bu videoyu o görüyorsa gelmesini isterim ben ona. Dileklerimi sunarım. Diyecek bir şey yok. Ama bugün videomuz yani arkadaşlık listemdekiler ölmüş. Mesela King birinci otuz beş arkadaşlar, bakın M T'nin başı. <clears throat> Gördünüz mü arkadaşlar, otuz beş bin dokuz yüz yetmiş beş kupada bırakmış. Ejder on dört gün önce. Bizim kulüpte şu an arkadaşlar bu. Bizim başka. Bundan arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geldim. Şimdi bunun şeyine bakalım. Gördüğünüz gibi hep altı yüz beş yüzlerde falan bütün karakterler. Ne desem arkadaşlar bilemiyorum. Ama hesap full. Full. Şey Samir bile var arkadaşlar. elli iki karakter de bırakmış. on dört gün önce geldi en son. Eğer silmiş olabilirler de. Bu ki arkadaşlar kırk sekiz gündür gelmemiş arkadaşlar. Bakın profiline iki bin yirmi bin kupada bırakmış. Kulübü bu. Arkadaşlar elli yedi karakterde Brawl Stars bırakmış. Arkadaşlar yani bu videoyu izliyorlarsalar böyle bir hayırla da girebiliyorlarsa hesaplarını girebilirler. Yani bir şey diyemiyorum artık. On hayra atmıştı. Kulüpte de on yedi bin kupada bırakmış otuz dokuz karakter. Kemal yedi yüz elli üç kupalı arkadaşlar. Da bin abone için diye iş yapmış. Gördüğünüz gibi en son on altı bin yedi yüz doksan sekiz kupada bırakmış bu. Dede kırk dört gün önce on üç bin kupada bırakmış arkadaşlar. Kulübünde bakabilirim. D M beş bin kupada bırakmış. Tamam. Karakterleri ne otuz yedi karakterde bırakmış gördüğünüz gibi. Kısa Ulk.
on iki bin dokuz yüz elli beş kupada bırakmış bu altı yüz gördüğünüz gibi. Ali arkadaşlar, ben bunu çok özledim. Yani ne bileyim arkadaşlar. Bundan eskiden şey yapıyorduk. Şu anda en yüksek kupası bin on iki bin bir de bırakmış. otuz beş karakterde de bırakmış. Gördüğünüz gibi. Karakterine bakayım arkadaşlar bir de. otuz beş karakteri bırakmış. Kral on altı gün önce gelmiş arkadaşlar da. dokuz karakteri bırakmış. Şu anda bin on bin bir bin altı yüz yirmi beş kupa dokuz karakterlere bırakmış. Arkadaşlar son normal iki gün önce ama bakalım. Günlük gelme on bin sekiz yüz seksen bir kupada bırakmış. Bunun da kulübü böyle. Normal. Şöyle bir tane gelir ya. Neyse arkadaşlar bakalım. on bin beş yüz altmış altı kupada bırakmış. otuz altı karakterleri bırakmış. Sendisi varmış babamda. Bedirhan. En son dün gelmiş yani iki gün önce falan. dokuz bin altı yüz altmış kupada bırakmış. Böyle yirmi sekiz karakteri var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kusura bakmayın biraz. Arkadaşlar sekiz bin üç yüz doksan dokuz yani otuz dokuz kupada bırakmış. Böyle bir tane kulübü var tek başına. Ne zamanı gelmiyor aga be. Ayna point sekiz bin iki yüz kırk dokuz kupada bırakmış. yirmi dokuz karakter bırakmış böyle. Neyse artık bakmayacağım kulüplerine. Koala yedi karaktere bırakmış. Spoko kulübü kulüp diye bir tane şey yapmış. Yani sekiz bin dokuz kupada bırakmış bu da. Arkadaşlar devamını istiyorsanız şey yapabilirim. Yani kendinize iyi bakın, bay bay. Bu arada bu koddan, şu koddan gördüğünüz gibi arkadaşlar kodun altında Y J Q C P R iki P R'den yani gördüğünüz gibi söylediğim koddan şey yapabiliriz. Ben de arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, bay bay.